Esselamu Aleyküm arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Er-Rezzak Allah'ım hikayesini okuyacağız. Hadi bir videoya başlayalım. Rezzak Allah'ım. Gül çiçek. Acıktım hem de çok acıktım. Annem neler hazırlamış böyle, çok lezzetli çilekli pasta, patates, domates, elma, kavun, karpuz, neler neler diyerek iştahla yedi. Yedi, sonra annesine eline sağlık anneciğim, harika olmuş. Acıkınca bizler için hazırlanan yiyeceklerden yeriz, besleniriz. Susayınca su içeriz. Tavuklar, inekler, koyunlar, arılar, peki ya ağaçlar da acıkır mı, ne yer, ne içer diye sordu. Annesi anlattı. Ya yaşayan herkes acıkır. Evet, sevimli hayvanlar da acıkır, yemek yerler. Herkes için ayrı ayrı yiyecekler vardır. Bizlere kova kova süt veren inekler bugün boyu çayırda dolaşır dolaşır taze otları görünce afiyetle yerler. Çok çok lezzetli sütlerin hazır olunca mö mö tazecik sütüm sizleri bekler, afiyetle için kemikleriniz güçlensin. Yoğurt, peynir, tereyağı yapın, sofranın çeşitlensin der. Mö mö.
Sevimli kuzucuklar yer sevimli kuzucuklar duramayıp zıp zıp koşan keçiler çabuk acıkırlar. Bazen kırlara ineklere beraber giderler. Taze otlar iştahla yerler. Kışın üşümeyelim diye yünlerini almamıza izin verirler. Hırka hırka örün örün, hırka örün, üşümeyin derler. Keçiler de süt verdiğini biliyor muydunuz? Taze sütleri hazır olunca alın, afiyetle için, sağlıklı büyüyün, sağlıklı büyüyün derler. Hoş kokulu çiçeklere konan küçük arılar uz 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 diyerek dolaşır. Çiçek taze tozları ile beslenirler. Polen toplayıp kovana taşırlar. Çok tatlı bal yaparlar ve şöyle seslenirler. Çok tatlı ballarım hazır gün, güzel çocuklar yesinler, güçlensinler, şifa bulsunlar. Uz uz. Çalışkan karıncalar da acıkır acıkır yuvalarından sırayla sırayla çıkarlar. Kış için hazırlık yapmak gereken soğuk havada yiyecek bulmak zor, çok zor. Yazın yiyecek toplayalım derler. Buldukları yiyecekleri özenle taşırlar. Toprağın altındaki yuvalarına yerleştirirler. Acıkınca Bismillah deyip afiyetle yerler.
Anne tavuk yavru civcivler ve ile birlikte gezer. Acıkan yavrularını beslemek için tombul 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 solucan avına çıkar. Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak. Yumurtalarım hazır, gelip hemen alın ve omlet yapın, pastalar, çörekler hazırlayın. Yumurtalı menemen pek lezzetli olur. Afiyet ile yiyin. Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak. Peki ya ağaçlar? Ağaçlar da acıkır mı? Elbette acıkırlar. Temiz hava ve güneş ışıkları ile beslenirler. Susayınca su içerler. Birbirinden lezzetli meyveler dallarına takarlar. Elma, şeftali, kiraz, erik, ceviz, neler neler ağacın dallarında mis gibi kokarlar. Acıkan herkes Allah'ın vermiş olduğu yiyeceklerden yer ve beslenirler. Rezzak olan Allah herkesin yedirir, içirir, besler ve doyurur. En lezzetli, en temiz yiyecekler ise bizler için hazırlanmıştır. En güzel sofralar bizler için kurulur. Tazecik yumurtalar, tatlı mı tatlı ballar, bol bol sütler, pasta ve çörekler, kirazlar, elmalar, mis kokulu çiçekler, daha neler neler. Bizleri yaratan, yaşatan, besleyip doyuran, Rezzak olan Allah'ım, vermiş olduğun güzellikler ve lezzetli yiyecekler için sana çok teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere.